Nasılsın abi? Görüşmüyorum bayağıdır.
Sağ olasın. Sen nasılsın, iyi misin?
Allah iyilik versin. Seçimi sonucu soruyorum abi.
Aha.
Özellikle gerçekten daha önce konuştuğum AK Partililere sormak istiyorum. Bu seçimde AK Parti yıllar sonra sandıktan ikinci parti olarak çıktı. Nasıl değerlendiriyorsun abi bir AK Partili olarak?
Vallahi aslında biraz şaşırtıcı oldu. Bu kadar beklemiyorduk. Sürpriz oldu diyebilirim. İnsan düşündükçe, hani düşününce hani nedendir, niçindir diye baktığı zaman ben iki tane sebep görüyorum. Bunlardan bir tanesi Suriyeliler. Suriyeliler millet çok gündeme getirdi ama Erdoğan biraz hafife aldı gördüğüm kadarıyla. Mesela Suriyelilerin şöyle bir yönü var. Adamlar burada mesela çalışıyorlar. Sanatkar olanları var. Bunlar normal piyasa şartlarının yarı fiyatına çalışıyor. Bu sefer bizim sanatkarlarımız işsiz kalıyor. Bu hakikaten kabul edilmez. Hayır, piyasa düşmüyor fakat yani biz çalışamıyoruz. İşçi çalışamıyor. Bu önemli bir şey. Bunu dikkate almadı. Birincisi bu. İkincisi de zincir marketlerin aşırı zam yapması. Bunu önlemesi lazım çünkü bu zincir marketler öyle hafif bir şey değil. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Eskiden medya neydi? İkinci güçtü. Şimdi gıda var ya, gıda ikinci bile değil, birinci güç. Hükümetler devirebiliyor. Çünkü neden? Bu zincir marketlerin on binlerce şubesi var. Dağ başında var. Köylerde var. Adam şeye bir basıyor, hepsi birden fiyat küt yükseldi. Gıda, zincir marketler Türkiye'de şu an birinci güç.
Aslında ekonomide bu markette alışverişte sıkıntılar olduğu bilinen bir gerçekti. Bunu iktidar da biliyordu. Hatta zaman zaman dile getirdi. Müdahale edeceğiz denildi ama pek de etkili olunmadı galiba.
Beceremedi, yapamadı. Şimdi bu serbest piyasa ekonomisi adı altında yasaların, kanunların düzenlenmesi lazım. Orada büyük boşluklar var ama ne olursa olsun bunlar mazeret olamaz. Bunların çözümünü bulmazsa işte böyle olur. Benim görüşüm.
4 yıl sonra genel seçim var.
4 yıl sonra genel seçim var. Bak bir de şunu söyleyeyim. Ben Mehmet Şimşek'in o izlediği politikayla enflasyonu düşüreceğine inanmıyorum.
Yanlış politikalar mı izliyordu?
Yanlışlık değil. Şimdi bak, bütün ticari üniversiteler, ticari fakülteler dünyada, Türkiye'de aynı şeyi öğretiyorlar. Hangisi gelirse gelsin hepsi aynı okuldan mezun. İsim istediği kadar değişsin. Hepsi aynı okullardan, aynı eğitimden geçmiş kardeşim ya. Bak eskiden, bilmiyorum sana yolları bilir misin? Süleyman Demirel'ler, Mesut Yılmazlar. O zamanlar da böyle yüksek enflasyondan çok şikayet edilirdi. O zamanlar da aynı yöntem uygulanırdı. O zamanki yöntemin ismi neydi biliyor musun? Kemer sıkma.
Evet.
Şimdikinin ismi ne? Sıkı politika. Sıkı sıkı politika.
Sıkı para politikası.
İkisi de aynı şey. O zaman düşmedi ki şimdi düşsün. Dediğim gibi enflasyonun bilimsel, matematiksel açıklaması, izahı yok. Bu enflasyon kasti, ekonomik bombardıman altındayız. Bunu hafife almasınlar. Tekrar söylüyorum, gıda sektörü Türkiye'de birinci güç olmuştur. Evvelden ikinci medyaydı. Bu ikinci bile değil, şu an birinci hükümetler devirebiliyor. Eğer devletimiz radikal çözümler almazsa bu zincir marketler konusunda korkarım ki Seçimi de, oradaki seçimi de kaybedecek.
Enflasyon dediniz ya abi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir söylemi vardı. Faiz sebep enflasyon sonuç diyordu.
Aslında söylediği doğru.
Bugün faiz arttırıldı aslında.
Tabii bak şimdi şöyle. Aslında Sayın Erdoğan'ın söylemiş olduğu şey çok çok doğru. Söyledi aynen öyle. Fakat o bir ayağı. İkinci ayağı da şuydu. Şimdi sen faizi düşürüyorsun, düşürüyorsun. Piyasada sirkülasyon başlıyor. Hareketlenme başlıyor. Bu hareketlenmeyi bizim fırsatçı milletimiz değerlendirmeye kalkıyor. O da aşırı bir şekilde yükseltiyor. İşte bu aşırı yükseltmeyi de eğer engelleyebilseydi o zaman faizlerin düşürülmesi acayip bir canlılık kazandıracak. Ama sen ne yaptın? Buna karşılık fırsatçılar ne yapıyor? Onlar da yükseltiyor. O zaman kıymeti olmuyor. Yani boş kovayla su taşımak gibi. Eğer onu da yapabilseydi, yani kontrolsüz fiyat artışını da engelleyebilseydi o zaman etkisini gösterecek, başarılı olacaktı.
Peki siz AK Parti'ye gönül vermiş birisiniz abi.
Tabii.
Peki bu seçimde nasıl hareket ettiniz? Onu merak ediyorum.
Ben tabii ki her zaman AK Parti'yi tercih ediyorum.
Oy verdiniz.
Tabii her zaman.
Böyle devam ederse genel seçimlerde tepkiniz ne olur?
Vallahi böyle benim oyum gene on olacak ama endişeliyim yani. Ben düşürebileceğini gene zannetmiyorum dediğim gibi. Mehmet Şimşek'in politikalarıyla zor değil, imkansız düşmez. Radikal tedbirler alması lazım. Zincir marketleri zayıflatması lazım. Alaşağı etmesine gerek yok. Bak şöyle yapsın, büyük etkisini görür bak. Çok basit aslında. Zincir marketlere en başta şöyle başlayacaksın. Sebze meyveyi yasaklayacaksın. Diyeceksin ki kardeşim sebze meyveyi benim manavım satacak. Sen benim manavımın ekmeğini elinden aldın. Onlar bu memleketin insanı değil mi? Onlar da bu memleketin insanı. Sen pazarcıyı geberttin, manavı geberttin. Onlardan oy alamazsın. İkincisi, kasap ürünlerini yasaklayacaksın. Ya bizim kasaplarımız kapatıyor, dükkan kapatıyor. Bunlar bizim insanımız değil mi? Askere gidiyor, vergi veriyor bunlar. Şimdi sen bunlardan oy alabilir misin? Mümkün değil. Buraya iki noktayı kaldırdığın zaman şeyi kaldır, dediğim gibi. Kasap ürünlerini kaldır, sebze meyveyi kaldır. Bu sefer adam zayıflamaya başlayacak.
Başarı gelir diyor.
Zayıfladığı zaman bu gücünü bulamayacak. Ondan sonra bak en basit bir şey. Sattığı fiyatları yazıyor. Sen bunu kaça satıyorsun? Şu kadar. Peki sen kaça alıyorsun? Sen kaça alıyorsun kardeşim? Kaç kat kar koydun? Bunu mahsustan kasıtlı bir şekilde kendi alış fiyatlarını yazmayarak üstünü örtüyorlar.
Hep zincir marketleri konuşuyoruz da ben geçenlerde evimin orada bir tane Tarım Kredi Kooperatif marketleri var. Yani orada da aslında fiyatlar çok ucuz değil abi baktığımız zaman.
Ya şimdi onlar piyasayı tetikliyor. Anlatayım. Çünkü çok fazlalar. On binlerce, milyonlarca Türkiye'yi bak şöyle söyleyeyim sana.
Evet. Piyasayı onlar belirliyor.
Ben 3 tanesinin ismini vereyim.
Evet.
BİM, Şok, 101, Migros. Bak ne diyor Tayyip Erdoğan? Dünya 5'ten büyüktür diyor. Çok doğru. Dünya 5'ten büyük. Ama 85 milyonda 4 tane marketten büyük. 4 tane market.
Umarım ekonomi bir an önce çözüm bulunur.
4 marka, 4 marka. 85 milyon 4 markadan büyük değil mi? Büyük ama tahakküm altında.
Teşekkür ederim abi. Ağzına sağlık.
Rica ederim.
Çok sağ olun. Abi sizin de yorumlarınızı alalım. AK Parti yıllar sonra bir seçimi kaybetti.
Ben amcayı sabahtan beri dinliyorum da amca ben AK Partiliyim diyor.
CHP birinci parti olarak.
Yine de oyumu vereceğim diyor da. De zincir markette bahsediyorsun.
Onun görüşü.
Evet bahsedebilir yani.
Ben sizinkini alayım.
Şimdi zincir market kimindir?
Siz sorun.
BİM Alman, 101 İsrail, Şoku bilmiyorum. Migros İsrail, çocukluğumdan beri İsrail.
Tamam. Şu anda bir şey söyleyeyim ben amcama.
Öyle abi.
Şu telefon serbest piyasada değil mi? Bu devletin elindeymiş önce. Önce devlet üretiyormuş. Şu anda bana satmış. Değil mi? Bana üretimi bana satmış. Üretimi bana sattı ki ben istediğim fiyatı satabilirim. Ne geçemez. Eğer bir kişinin ufakta bir belediye başkanı 850 tane dairesi çıkarsa kiralar düşmez. Biz AKP zihniyete gidersek biz halimiz perişan olur. Biraz radikal olalım, biraz sosyalist olalım. Biraz demokrata gidelim. Olmaz. Dincilikte iş gelmez.
Dinle alakası yok bunun, mantık.
Var, var, var.
Bir doğru, doğru konuşmakla alakası var.
Şimdi bak amca sen yaptı ben seni dinledim.
Estağfurullah, buyur.
Şimdi hepimiz Müslümanız elhamdülillah.
Ya işte olmayabilirsin de.
Allah'ımız bir, Peygamberimiz bir, Kur'an'ımız bir.
Mecbur da değilsin. Müslüman olmaya mecbur da değilsin kardeşim. Bunu da ben katılmıyorum.
Bak biz buna inancımız var.
Ya inanmasan ben gene sana saygı duyarım.
Hayır tamam inanıyoruz. Müslüman olarak Türkiye olarak inanıyoruz.
Allah Allah. Peki eyvallah.
Var.
Saygı duyarım.
Şimdi kaç yıldır iktidardadır bu yönetim?
20.
22 yıl.
22 yıl. İktidara gelmeden önce 80'li 70'li yıllara gidelim.
Gidelim abi.
Ben Muşluyum.
Tamam.
Muş'un Bulanık'ın bir köyünde yaşayan bir insan vatandaşım.
Eyvallah.
17 tane kardeştik. Kız, erkek 17. 20 tane koyunumuz vardı, 2 tane ineğimiz vardı. Çalışma yoktu, gurbet yoktu. Gül gibi geçiniyorduk. Gül gibi geçiniyorduk. Şu anda hepsi çalışıyor. 5'er tane çalışıyor. Yine de geçim yapamıyoruz. Niye? 2024 emeklerin günü olacaktı, yılı olacaktı. Ne oldu 10 bin lira? Kim burada geçim yapar? Yapsın. Birisi el kaldırsın, ben geçiniyorum.
Ben şimdi bu söylediklerine karşı sadece iki tane cevap vereceğim.
Bir kaldırsın ya.
Ondan sonra hepinize hayırlı günler dileyeceğim. İki tane cevap vereceğim. Bir tanesi bak şu kalabalığa bir bakacaksın, tamam mı güzel kardeşim? Bak git o kuyumcuya, içeride birbirinin üstüne çıkıyorlar. Kuyumcu ne satıyor kuyumcu? Altın. İçerisi böyle. Ama hangi kuyumcuya gidersen git. Şu an içerisi böyle. Şu kalabalığa bir bak. Ulan bedava mı dağıtıyorlar?
Kötü bir şey. İnsanların Türk lirasına güveni yok galiba ki gidip altın mı alıyorlar yani.
Alakası yok abiciğim. Para sirkülasyonu çok var. Al işte buyur. Birincisi bu. İkincisi 12 tane banka batırdılar. Hatırlıyor musun o yılları? Hatırlıyor musun, hatırlamıyor musun?
Ben bir şey demeyeceğim.
Müsaade et.
Çünkü benim bir sürü mahkemelerim var.
8 tane, 12 tane
Beni götürecekler. Kendine iyi bakın.
Eyvallah.
Kendine iyi bakın abi.
güzel kardeşim. Bak gördün mü kaç?
Biliyorum ne olacak ama kendine iyi bak.
<laughs>
Şimdi ben iki laf konuşsam biraz sonra beni götürecekler.
Yok yok. Yok yok.
Estağfurullah. Saygı duyuyorum.
Teşekkür ederim. Abi o konuları daha önce de konuştuk.
12 tane banka batırdılar. Heh.
Hiç girmeyelim. Haklısınız. Teşekkür ediyorum. Ben sizin görüşlerinizi aldım zaten de.
Ben teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Abiye cevap vereceksiniz diye konuşuyorduk. O da dinlemedi. Teşekkür ediyorum. Bu yerel seçim sonuçlarını soruyoruz vatandaşlar. Nasıl değerlendiriyor vatandaş yerel seçimleri?
Bilmiyorum, ben kendi kanaatimi söyleyeyim.
Tabii ki.
Emekliler allak bullak etti onu.
Onlar belirleyici oldu diyorsunuz.
Tabii ki abi, başka ne olabilir ki ya?
Neden abi?
Neden bir oyun oynadı? Yok kök maaş, yok bilmem ne maaş diye.
Kök maaşı gördü yani. Yani yanlış yaptı yani.
En büyük etken emekliler miydi sizce?
Tabii ki abi, yani sen bir şey söz veriyorsun, peşinde durmuyorsun. Önemli değil, ben başka bir memurum, ben de polis emeklisi. Kaldırıp da bilmem ne insanlarla dalga geçmenin bir anlamı da yok yani. Haksızsam haksızsın de. Söz veriyorsun ama yerine getirmiyorsun. Her ne olursa milletvekilisin, dünya para alıyorsun. Rahat geçiniyorsun. Bir alt tabaka insanları da düşünmen gerekiyor.
Seçimden önce de iktidarın yaptığı açıklamalara bakıyorduk ama yani çok fazla bu ekonomik sıkıntılar kabul edilmiyor bir taraftan da. Yani böyle de bir durum var biliyorsunuz.
Ekonomik sıkıntı çok fazla. Peynirin kilosu kaç para? 300-400 lira. Ya bir şeye gidiyorsun, markete gidiyorsun, 500'den aşağı çıkamıyorsun. Sen bana zam yapsan ne olacak ki? Tüp 600-700 lira bir tüp. Bunlar kim önleyecek abi? Bu vatan bizim değil mi? Bu insanlar da bizim insanlarımız. Niye yardımcı olmuyoruz ki?
Ekonomideki bu sıkıntıların sebebi ne peki abi? Biliyorsunuz işte NAS politikası vardı bir ara. Neye bağlıyorsunuz? Genelde şey dış güçler falan diyorlar da o yüzden soruyorum.
Abi dış güçleri bilmiyorum. Ben kendi düşüncemi söylüyorum, alakası yok yani. Kendi kendimize içeriye atıp da habire içeriye atıyoruz. Ya açık olmuyoruz ki. Bir adama bir bakıyorsun bir yerde gidiyor, bir sürü yemek yiyor, bir şeyler yapıyor. Dünya para diyor. Gariban adam bir çorbaya talim ediyor. Bu haksızlık değil mi? Biz vatanı vatandaşı hepimiz ya. Sen el alemi Suriyelisin, onu bunu besliyorsun. Vatandaşa geldiği zaman olmuyor yani. Yanlış yapıyorsun.
Peki bu rüzgar genel seçimlere de yansır mı? Yani 4 yıl sonra bir genel seçimler olacak.
Yansımaz mı abi? Yansıyacak tabii ya. Ya adamın umurunda değil ya. Ben herhangi bir parti olarak değil de umurunda değil ya. Kimsenin umurunda değil. Ben milletvekili olayım da diyor. Nasıl olsa bir yerden bir ihale alırım, köşeyi dönerim diyor.
Maaş umurunda değil.
Ya amaç bu yani. Başka bir amaç yok ki abi. Sen söyle Allah aşkına ya, bu adam şimdi bilmem ne üniversite mezunu.
Hak veriyorum abi.
Orada burada sürünüyor. Öbür adama kravat takıyor. Bilmem ne yapıyor. İçeriye atıyorsun. 2 gün sonra dışarıda.
Abi yerel seçim sonuçlarını soruyoruz vatandaşa. Nasıl değerlendiriyorsunuz abi vatandaş olarak?
Vallahi değerlendirmem şu. Ben her sene veriyordum, bu sene vermedim.
AK Parti'ye veriyordum.
Evet.
Neden vermiyorsunuz? Şimdi o tartışılıyor bir taraftan da. Yani AK Parti seçmeni neden oy vermedi?
Şimdi milletten dalga geçer gibi konuştu. Seçimden önce işte yok şöyle yapacağız, böyle yapacağız. Seçim bittikten sonra hiçbir şey yok. Hayat zaten bağlı, uçmuş gitmiş.
Maalesef.
Yani yapacak bir şey yok. Yani
Hayat pahalılığı da aslında iktidar tarafından pek kabul edilmiyordu son günlerde dediğiniz gibi.
ya zaten edilmedi ama işte yani diyor ki yok marketlere şöyle denetleme yapacağız, böyle yapacağız. Daha biz hiçbir denetlendiğini görmedik. Hiçbir markete girip de ceza yazdıklarını görmedik.
Basına, medyaya yansıdı bir takım olaylar. Yazıldı ceza denildi ama yani etkili oldu mu tartışılır.
Ya tartışılır tabii. Yani ben emekliyim.
8 bin lira kiraya oturuyorum. Allah'tan ki hanım çalışıyor, ben çalışıyorum. Öyle kurtarıyoruz. Hanım çalışmazsa, birimiz hastalansa, birimize bir şey olsa ne olacağız? Emekli parası 10 bin lira, ev kirası 8 bin lira.
Doğru diyorsun.
Elektrik, suyu, telefon, mutfak masrafı.
Geçinmek bile hayal oldu artık.
Yani hayal oldu kalan.
Boş mu attınız yoksa başka partiye mi?
Gitmedim.
Hiç sandığa gitmediniz.
Bir sandığa gitmedim.
Peki şimdi 4 yıl sonra bir seçim var. Genel seçim var biliyorsunuz. Yani bu rüzgar devam eder mi? Bir değişiklik olur mu? Yani Cumhurbaşkanı değişir mi ülkemizde? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bu Cumhurbaşkanı işini biliyor ya. Cumhurbaşkanı seçimi geldiğinde zaten son diyorlar, son değil. 1,5 yıl kalası bir erken seçime gidecek. O zaman işte gene böyle millete biraz verecek. Kananı gene kandıracak. Ama zannetmiyorum kalan kimse kanacak kadar olmadı.
Yıllar sonra, 22 yıl sonra AK Parti seçimleri kaybetti. CHP sandıktan birinci parti olarak çıktı. Nasıl değerlendiriyorsunuz bu yerel seçimleri siz?
Halkımız uyandı diyorum.
Uyandı diyorsun.
Evet.
Nasıl uyandı abi?
Her yönüyle. Bak Konya'da uyandı dün, gördün mü? Bir uyanıklık var.
Biliyorsunuz 4 yıl sonra önümüzde bir genel seçim yapılacak. Genel seçim olacak. O zaman da devam eder mi bu rüzgar? Değişim devam eder mi genel seçimlerde?
Edecek.
Eder diyorsunuz.
Edecek.
Peki bu seçimlerin böyle sonuçlanmasının sebebi neydi? Neye bağlıyorsunuz siz?
Emekliyi taca atanla.
Emekliler mi belirleyici oldu?
Evet. Taca attılar emekliyi.
Peki. Teşekkür ederim abi. Sonumuz ağzınıza sağlık.
Bir şey değil.
Merhabalar, nasılsınız efendim?
İyiyiz Allah'a şükür.
Allah iyilik versin. Abi bu yerel seçim sonuçlarını soruyoruz vatandaşa. Nasıl değerlendiriyorsunuz yerel seçimleri?
CHP, Tayyip Erdoğan bunu yani hak etti. Emekliler lambayı kırdı yani.
Evet.
Kırdı yani.
Siz AK Parti seçmeni miydiniz siz de?
Yok ben Saadet'ten.
Ha, Saadet'tensiniz. Peki bu seçimin sonucunu sadece emeklilere mi bağlıyorsunuz ya da en büyük sebebi sizce emekliler mi?
Aynen. Emekliler yani.
Genel seçimlerde nasıl olur sonuç? 4 yıl sonra genel seçimler var.
Yine Tayyip Erdoğan kaybeder yani bunu.
Kaybedecek diyorsun.
Aynen.
Peki. Teşekkür ederim abi.
Sağ olun, iyi günler.
Ben tersini düşünüyorum.
Nasıl yani?
AK Parti yine alır, toparlayacağını düşünüyorum.
Devam eder diyorsun.
Ama emeklilerin yani Türkiye'deki emeklilerin emeği bence görülmemezlikten gelmemesi lazım. Ama AK Parti toparlayacak diye düşünüyorum ben.
Şimdi AK Parti toparlayacak dememiz için önce neden bu durumdayız onu anlamamız gerekiyor.
Tabii ki, tabii ki.
Neden bu durumda ülke, ekonomi?
Ekonomi çok kötü ama yani bu ona ders olacağını düşünüyorum ben.
Bir ders olmuştur diyorsunuz.
Evet, evet.
Peki.
Aynen.
İnşallah.
Teşekkür ediyorum. İyi günler.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Yıllar sonra AK Parti seçimi kaybetti. CHP birinci parti olarak çıktı sandıktan. Bunu soruyoruz vatandaşa. Nasıl değerlendiriyorsunuz yerel seçimleri?
Siyasetten pek anlamam.
Anlamıyorsunuz.
Ay, hiç ilgilenmiyorum.
Oy kullanıyor musunuz?
Kullanıyorum. CHP'ye veriyorum ama. Evet.
Bu sonucu nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani bir değişiklik oldu yıllar sonra ülkede.
Evet, güzel oldu.
İyi oldu.
CHP'nin alması çok iyi oldu. En azından çocuklarımız için ışık açıldı gözümüzün önünde. Işık oldu.
Gençler özellikle çok umutsuz.
Aynen. Devam edecek de yani bu artık böyle CHP ile.
İnşallah. Sağ olun.
Çok sağ olun.
Geç oldu zaten. Daha önce kaybetmesi gerekiyordu zaten. Ben bir emekliyim. 10 bin lira param var. Geldim bak çocuğa aldığım ayakkabılara bakın. Bir alana bir bedava şu ayakkabıları almışız.
Bayram
Güle güle giysin, hayırlı uğurlu olsun.
Ya 10 bin lira.
kaç aldınız abi?
Ya iki tanesi 1300, biri bedava olunca yarıya düştü yani.
Evet.
700 lira iki tanesi.
Abi kaç yaşında çocuk söyleme sahip?
Efendim?
Çocuk kaç yaşında söyleme sahip?
Çocuk kaç yaşında mı? Çocuk 18 yaşında.
Çalışıyor mu?
Staj görüyor, okul okuyor. Evet. Ben şimdi bunu söyleyeyim size. Bu geç kalınmış bir şey zaten. Daha önce olması gereken bir şeydi. Geç kaldı. Yine de yolun zararı neresinden dönsen kârdır diyorum ben yani.
Emekliler mi belirleyici oldu abi bu seçimde?
Ya emeklilerden önce de belirlemesi gereken insanlar çoktu ama işte makarnacılar vardı, işin içinde olmadı yani. İşin doğrusu bu.
4 yıl sonra bir genel seçim olacak. Bu rüzgar genel seçimlere de yansır mı? Bir değişim.
Vallahi arkadaş şimdi bu rüzgar bu insanların şeyine bağlıdır. Eğer kendinden memnunsa verir. Değilse yapacağı yine budur yani. Söylenecek bir şey yok.
AK Parti yıllar sonra sandıktan ikinci parti olarak çıktı. CHP birinci parti olarak çıktı. Vatandaş nasıl değerlendiriyor bunu? Bunu soruyor.
Vallahi bütün herkes mutlu. Herkes mutlu gözüküyor ama geç oldu. Tabii geç oldu.
Neden abi?
İşte dedi az önce abin dediği gibi makarnacıların yüzünden oldu bunlar abi. Hep makarnacılar, hep etrafındaki insanlar, hep çevresindeki insanlar.
Neden böyle sonuçlandı? Yani belirleyici olan faktör neydi abi? AK Parti neden kaybetti diyebilirim.
Abi ekonomiden kaybetti. Ekonomiden kaybetti. Çünkü şu an Rusya savaşta, Suriye savaşta, affedersin, dağılmış Suriye'den bile patates soğan getiriyorsak artık söyleyecek bir söz bulamıyorum kardeşim.
Yerel seçimleri konuşuyoruz. AK Parti kaybetti seçimleri, CHP kazandı. Bunu nasıl değerlendiriyorsun?
Daha iyi oldu.
İyi oldu diyorsun.
Ha.
Neden?
Yani millet rahatladı. Her şeye zam yapıyorlar. Emeklilere zam az verdi.
Önümüzde 4 yıl sonra bir seçim var. Genel seçim, Cumhurbaşkanlığı seçimi. O zaman ne olur sonuç? Bu oraya yansır mı bu sonuç?
Bu sonuç kaybedebilir, kaybeder.
Siz oy veriyor muydunuz AK Parti'ye? Desteklediniz mi hiç?
Veriyordum, veriyordum ama şu an vermiyorum.
Bu seçimde vermediniz.
Vermedim. 2000'den bu yana bunlar başta. Bizim 2000'den bu yana bunlar başta. Türkiye'yi mahvettiler.
Bundan sonra da vermeyi düşünmüyorsun galiba.
Bundan sonra vermeyi düşünmüyorum.
Pişmanlık hissediyor musunuz abi?
Oluyor bazen pişman. Bir de emeklilere şey yaptı. Yaşları düşürdü. Emekli şeylerini düşürdü bir de.
Çok teşekkür ederim. Ben deyim. Yerel seçim sonuçlarını soruyoruz vatandaşa. Yıllar sonra AK Parti kaybetti, öyle diyelim. CHP ikinci, birinci parti olarak çıktı sandıktan. Ne düşünüyorsunuz abi bu konuda?
Ya şimdi şöyle söyleyeyim, ben Manavgat'tan geliyorum. Manavgat'ta zaten 3 dönemdir CHP'de olduğu için. Yani şimdi şöyle, yani seçim parti seçimi değil. Yani buradaki verilen hizmet bizim için çok önemli. Yani biz eski Şükrü Sözen'den memnunduk. Yani şimdi yine aynı partiden farklı Aday oldu, çıktı, belli oldu. Yani memnunuz. Yani şimdi bir sıkıntı yok. Yani gelip göreceğiz. Muhittin Böcek'e gelecek olursak Muhittin Böcek yani gerçekten yani Manavgat'a verdiği yani desteklerden dolayı gerçekten buradan teşekkür ediyoruz. Yani gerçekten memnun kalıyoruz. Yani şimdi şöyle yani buradaki millet, vatandaş yani daha çok ya particilik gözüne baktıkları için ya bu yönden çok yanlış. Yani belki yani X partiden adam kazansa bile yani belki daha iyi yapabilir. Belki yani o partiden yapsa o daha iyi olur. Yani evet. Yani şu anda yani gerçekten yani eskiden Manavgat'ı bilirseniz yani eskiden MHP'deydi. Yani bayağı gerçekten yani biz memnun kalmadık hizmetlerinden yani gerçek olarak. Çünkü yani 95'ten beri ben Manavgat'tayım. Yani gerçekten yani bu MHP'den sonra CHP gelince yani Şükrü Sözen gelince yani gerçekten çok yani bir farklılık gördüm. Yani böyle sahilleri böyle şimdi sahilleri zaten görüyorsunuz o taraflar, Side tarafları hep oteller aldığı için ya bizim böyle yani hafta sonu gelip de ya bir denize gireyim, sahile gireyim bir alanımız yoktu. Yani sağ olsun yani Şükrü Sözen, Muhittin Böcek'le birlikte işbirliği yapıp yani bizim bu konuda yani bizim halkımıza böyle halk sahilleri falan kazandırdı.
Faydalı oldu yani.
Yani faydalar gerçekten oldu. Yani tek şikayet edeceğimiz yönler şöyle. Yani bu yani çöplerimiz gerçekten yani biraz daha iyi hizmet verebilir. Çünkü şu anda biraz yani bir vatandaş olarak yani bu konuda yani şikayetçiyiz yani.
Umarım duyarlar sesinizi buradan. Onu da el atarlar.
İnşallah diyelim.
Teşekkür ediyorum hocam.
Memnun oldum.
Ağzınıza sağlık. Görüşmek üzere. Yayınlıyorum müsaadenizle.